<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün tanı, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Biraz anne.
Biz bugün Levent Emir'le e, puding yapmaya karar verdik.
<laughs>
Bakalım Levent Emir nasıl yapacak? Hadi Levent Emir'ciğim salla, şey yap. Evet, çok güzel. Biraz böyle.
Maya maya maya.
Hı, onu yedir.
Ha?
Evet. Salla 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 salla. Çok güzel. Dökmeden.
Açayım.
Ben açarım anneciğim. Sen dur orada. Sen dur orada, ben açayım. Sen dur orada. Evet. Hadi şimdi. Aa, topak topak olacak yoksa hemen karıştırmalısın. Dur.
Tamam anne.
Biraz yardımcı olayım sana. Topak topak olmasını engelleyelim. Şöyle. Evet. Çok güzel değil mi? Güzel mi?
Biz, biz dedince kanal bu sayıyor değil mi?
Evet. Arkadaşlarıma selam söyle. Biz annemle bir dakika bırak bir. Sen eğil şimdi. Eğil. Eğil. Arkadaşlarımla konuş.
Konuşacağım.
Nasılsınız de. Biz annemle bugün puding yapmaya karar verdik de.
Sonra
Sonra konuş işte öyle. Konuş bakalım.
arkadaşlar biz anneme puding yapmaya
Karar verdik. Yapma, yapma.
karar verdik. Sonra şimdi ocağımızı biz yapacağız. Şekerimizi biraz toplayacağız.
Ha.
Ondan sonra da ıhlamur yapacağız bu tabağa.
Bizi takip etmeyi unutmayın de. Yapma oğlum.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi ha?
Beni çok mu özlediniz de.
Ben çok mu özledim? Anne! Tanayı, tanayı kapatıyor muyuz?
Eline dikkat et. Hayır.
Tamam mı?
Hayır.
Ya neden oraya diyor?
Onu nereden çıkardın?
Anne?
Onu nereden çıkardın bebeğim?
Tanayımızı ya bugün oraya.
Tamam, şimdi sen onu karıştırabilirsin anneciğim.
Neye?
Bunu, pudingi. Karıştırmaya devam edebilirsin bence.
Şöyle mi?
Aha.
Böyle yapabilir miyim?
Bence böyle çırp benim gibi karıştır.
Ama sonra çırpmayayım.
Çırp öyle benim gibi. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Üfleme. Hayır, üflemiyorsun Levent Emir.
Tamam ya.
Kapanır o zaman, puding olmaz. Üflememelisin.
Şimdi bana. Şimdi
Ocak kapanır. Geç.
yapma.
Devam edelim.
Ya yapma anne.
Ama beraber yapacaktık ya.
Ya.
Pudingimiz şu hali alacak arkadaşlar. Henüz daha olmadı. Onu birazdan yapacağız. Önce bunu yapalım. Ama sen bunu yapmıyorsun ki.
Malzeme mi? Tamam yapacağım ya.
Ha, malzeme koyduk ya. Malzemeyi koyduk. Böyle yapmalısın ama böyle.
Tamam tamam.
Anne Musaf, ben podit deyince Musaf bana doğru sanki şu tarafa podit diye koştu eyvallah şey var.
Ay, Musab senin arkadaşın mı?
Aha.
Puding diye koştu mu?
Evet, ya şuradan yapacağım.
Nereden yapacaksın?
Ya, ha?
Nereden yapacaksın?
Alttan.
Üflemek yok ama, tamam mı?
Tamam. Ay şu turuncuya yırtıcı mı?
Evet, yakıcı. Onlar, onlar seni yakabilirler.
Yırtıcı mı? Doğru. Yırtıcı mı?
Evet. Ama öyle değil, böyle yapman lazım.
Tamam ya, anladım ya.
Ama anladım diyorsun, yine aynı yapıyorsun. Bak görüyor musun?
Ama şu toyu yapayım, saysın tam dinle ve.
Hı, sonra
Bir ciddi gidersin.
sıcak olur, elin yanar. Böyle salla. Böyle bak, böyle.
Tamam ya ya.
Böyle böyle.
Anladım ya.
Ama anladım diyorsun, yine aynısını yapıyorsun.
Bana diyorsun.
Olmaz ki öyle yaparsan.
Tamam ya. Ee, yaktı beni ya. Yüzümü yaktı.
Sana demiştim.
Anne her, her an bir poditoya bir şey yapabilir mi?
Her an puding olabilirsin ve sen de ben de seni yerim. Ham, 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 ham. <laughs> Levent Emir her an bir puding olabilir arkadaşlar. Ve biz de onun kolundan molundan yiyebiliriz. Kokuyor mu? <laughs> Yandın mı?
İyi.
O kadar yaklaşmamalısın ocak. Ocak, ocak e, sadece çocuklar için tehlikeli.
Vay vay.
Ama annelerinin babalarının yardımını alırlarsa tehlike ortadan kalkar.
Kes be. İyi. İyi.
<laughs> Aa, ne kadar ayıp değil mi arkadaşlar?
Saçma yapma be.
Siz annenize öyle yapmıyorsunuz değil mi?
Kesse. Yapıyor ya ben.
Yapmıyorlar.
Benim sayemde yapıyor ya.
Hayır, sen hiç güzel bir örnek değilsin Levent Emir.
Hmm, hmm.
Koyulaştı mı peki?
Asla. Asla.
Evet, Levent Emir sanki puding yapmıyor, arkadaşıyla savaş yapıyor. Aa, koyulaşıyor galiba.
Kim?
Puding.
Uyuyor mu?
Evet galiba. Bakın. Hayır, kapatma kapatma. Daha henüz olmadı. Olacak birazdan. Bak kenarlarına bak.
Ha.
Bak kenarlarına. Görüyor musun kenarlarını?
Tamam duydum ya. Pisi pisi teri gitti. Sen çok se...
Aa bak oldu galiba Levent Emir.
Yaşasın! Toz
Bakınız koyulaşmaya başladı bile.
Anne toz oldu.
Nasıl yani?
Vay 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 vay. Ya iyi misin? Asla.
Evet, birazcık kaynasın. Sonra biz onları kaplara koyacağız. Daha sonra e, desen yapacağız. Daha sonra pudingimizi yapacağız.
Anne budur budur ya anne budur budur.
Evet.
Taştırmam ne?
Fokur fokur kaynıyor.
Taştırmam ne? Sen de yapma.
Karıştırırsın anneciğim. Bakınız Levent Emir annesine çok yardımcı oluyor.
Biz şimdi bunu e, kaplarımıza koyalım. Daha sonra öbürkü e, pudingimizi yapmaya başlayalım. Devam edelim çekimi yapmaya.
Ben
Süslerken size de çekebiliriz değil mi oğlum?
e, süslemiyorum pudingimizi.
Ama süslemeden olur mu? İçine ceviz koyacağız, çikolata parçacıkları koyacağız, kivi koyacağız. İstemez misin öyle?
Ama o soğuk tarzı şişer, sonra tarzı yalar.
Yanar mı? Ama soğuyacak ya zaten.
Ve şimdi
Ve ben bu gördüğüm manzara karşısında şu anda ağlamak istiyorum. Levent Emir'in çok hoşuna gitti bu durum.
yani
Evet. Kaplarımıza koyuyoruz. Lezzetli mi? Ha? Lezzetli mi bebeğim? Elini yakmasın ama dikkat et. Evet, birazcık koyuyoruz. Ben de birazcık Levent Emir'e yardım ediyorum.
Soğumuştuk.
Kaplarımız bitti mi yoksa? Hemen şuradan bir kap çıkaralım. Çekmecemizden.
De. Ama benim bir tane tapım kaldı.
Hepsini ona koyma. Buna da koy. Şimdi onu da öbür renklerini de koyacağız. Elimi yaktın. Dur şimdi buna da koy. Buna da koy. Evet. Bu arada buraya koyduk.
Ama bak ben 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 pudingimi sos yemeye başladım bile. Bak.
Süslemeye başladın mı?
Bak. Bak ne kadar çok.
Çok güzel. Harika, mükemmel.
Hmm.
Beğeniyor musun puding yapmayı?
Anne, bizim çok pudingimizi ziyan olmasın zaten.
Efendim. Sakın. Bence senin tabağın burada dursun. <laughs> Levent Emir, ne yapıyorsun?
De.
Aa, olamaz Levent Emir. Üstündeki güzelim hayvanlar mahvoldu. <laughs> Pudikli pudingli oldular ve bu, bu onların hoşuna gitti galiba. Değil mi?
Kimin?
Üstündeki şu hayvanların.
<laughs>
Sen koymaya devam et bebeğim.
Tamam.
Mükemmel oluyor böyle. Değil mi?
Ama şu çarşı çıkarsan da daha yap daha
O kaşığı ben alayım. Ben o kaşığı alayım en iyisi. Ben o kaşığı alayım en iyisi.
daha çok yapabilirim.
Harikasın oluşum. Şimdi evet arkadaşlar, kakaolu pudingimizi yaptık. Ee, şimdi vanilyalı pudingimizi yapacağız. Değil mi Levent Emir? Tabii önce bir ocağımızı temizleyeceğiz. Diğer pudingimize geçeceğiz. Değil mi Levent Emir?
Hı hı.
Evet, harika, mükemmel bir durum.
Ya pudingimizi geçtiğimizde hop Instagram'ımızı kapatmayalım fotoğraflarımıza.
Evet, siz de göreceksiniz. Instagram mı?
Fotoğrafımızı kapatmayalım.
Kanalımızı değil mi? Kanalımızı kapatmayalım.
Hı hı.
Evet, pudingimizin son hali. <laughs> Şu anda. <laughs> Ve Levent Emir'in pudinginin de son hali.
<laughs>
Bakın.
Ayağıma gitti.
Levent Emir'in pudingi.
İmdat! Ayağım yandı. Ayağım! Ayağım yandı.
Çorapların da mükemmel Levent Emir'ciğim. Bana bakar mısın bir? Şimdi sen oradan yavaş yavaş in. Ben ocağı temizleyeyim. Sonra diğer, diğer pudingimizi yapmaya başlayalım.
Ben de temiz, ben de temizleyeceğim.
Peki.
Pudingimizi yaptık. Çikolatayı.
Evet.
Sonra şimdi de şimdi de şimdi de beyaz çikolatayımızı beyaz ve ve vani, vanilyalı bir bir
Vanilyalı. Hı. Puding.
pudingimizi yapıp <laughs> üstüne döktün anne.
Ya ne kadar yaramaz bir anneyim. Hadi sen şimdi onu karıştırmaya da.
Ben de, benim de üstüme dök.
Hayır olmaz. Sen şimdi onu karıştırmaya devam ediyorsun.
Tamam.
Biz pudingimizi ekliyoruz.
Bu, bu, bunu şaşatayı değil mi?
Evet, malzemesi koyduk içine. Altını da yakalım. Ve sen dikkatli bir şekilde, evet, yandı altı. Sen dikkatli bir şekilde karıştırmaya devam ediyorsun.
Süt mü bu?
Süt değil anneciğim. O şeyi, e, malzemesi. Anladın mı?
Asla. Asla.
Asla mı?
Asla dedim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben sana yardım edeyim mi?
Çiğ çiğ.
Dur, ver bana bir. Bir.
Ya ben çiğ çiğ yapıyordum.
Bak yanarsın, dur. Şu, bir dakika, şunu şu tarafa çevirelim.
Anne ben çiğ çiğ yapıyordum.
Bunu bu tarafa çevir. Ay, ay dökülüyordu.
Ben çiğ çiğ yapıyordum.
<laughs>
Ben çiğ çiğ yapıyordum.
Ne yapıyordun?
Çiğ çiğ.
O ne demek anneciğim?
Vay vay.
Bir bana bakar mısın?
Çiğ çiğ yapacağım vay.
Bir bana bakar mısın minnoşum? Ne demek o?
Süt maniyanın pişmesi. Bak.
Hmm.
Çiğ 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 yapmıyor mu? Çiğ çiğ.
Yandın değil mi?
Çiğ çiğ.
Ah!
Çiğ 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 çiğ.
Ben sana yardım edeyim.
Çiğ çiğ sonrasında mı?
Şöyle. Hadi şarkını söyle. Neydi? Al satarım. Ha satarım, bal satarım. Yandı galiba Levent Emir'in parmağı. Bakabilir miyiz? Bize gösterebilir misin? Arkadaşlarına göster.
Evet. Hiç yapma anneciğim. Hadi yap şimdi sen.
Çiğ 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 yapmaz, yapmamda yardım et.
Yapıyorum. Yardım.
Çiğ çiğ. Hadi çiğ çiğ sen çevir.
Ama öyle yaparken ellerin yanıyor.
Aa, ne oldu?
Gördün mü? Ocak sana kızdı. Sakın dedi yaklaşma ocağa dedi. Bip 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 öterim dedi. Değil mi?
Bir daha öpsün.
Hayır, bir daha ötmez.
Öpsün. Anne öpsün bir daha.
Aa, bu aynı şey gibi değil mi?
<laughs>
Neydi o? Dönüştüratör.
Aha.
Dönüştüratör ne diyordu Lemi abiye?
Bir daha. Sus.
Elini çek. Elini çek. Yapma yapma öyle. Elini çeker misin bir tane?
Deneyemiyorum.
De, yapma oğlum. Güzel kokuyor mu? İstersen bir kokla.
Mis gibi.
Mis. Kim yaptı peki onu?
Nyam nyam bis.
Sen yaptın çünkü mis gibi kokar değil mi?
Nyam nyam nyam.
Bana bakarak konuş ama konuşurken bu tarafa bak.
Nyam nyam nyam.
Hmm, göbüşün istiyor galiba onu yemek. Yap bak.
Evet, evet anneciğim.
Aa, göbüşün konuştu.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir puding istiyorsan artık göbüşün konuşuyor. Ve sen bu durumu
Ben ben kütüphaneye ve popüle sunma isteyim.
ne istersin?
Unuttum bu pudingin beyazını ve kahverengisinin adını.
Kakaolusu. Hmm, çikolatalısını unuttum.
Evet, şimdi anladım.
Ve şu anda biz bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Ha?
Çiğ izliyorum dedi.
Çilek mi? Ama çileğin mevsimi olmadığı için çilek şu anda yenmez.
Çiğ, çiğ, çiğ sonuyor mu bu?
Senin için sağlıklı bir durum değil. Seksek mi oynamak?
<laughs> Almaz. Dövüşüm bir şey diyecek. Çiğ, çiğ polis mi bu?
Evet.
<laughs>
Sen onu çok mu seviyorsun?
Evet.
Hmm, sanırım bunu sen çok beğeniyorsun.
Evet.
Peki bunu nasıl yiyeceksin?
Ham.
Yap bakalım.
Eh.
Evet, şu an devam ediyoruz.
Hadi. Olsun artık, olsun. Çiçek.
Çiçek. Çiçeği sen göstereyim mi?
Göster bakalım.
İşte burada.
Oo evet, çilek.
Çiçek ve çiçek de bağlatayım. Ne yaptın? Ne yaptın ya teyze? Ne?
Ne yaptın Levent Emir?
Ne yapıyorsun be?
Ne yapıyorsun Levent Emir? Malzeme mi koyuyorsun pudingimizin içine?
Evet.
Şimdi onu oraya koyabilir. Bitti mi?
Bitti.
Şimdi oraya koy onu.
Top yaptım onu.
Oraya koy, evet.
Top yaparak buraya koymaya karar verdim arkadaşlar.
Aferin sana. Sen mükemmel bir çocuksun.
Şu açayım.
Evet, suyu kapat anneciğim. Kapatır mısın suyu oğlum? Ama sen bizimle beraber puding yapmaktan vazgeçtin galiba. Levent Emir. Suyu, suyu kapatır mısın anneciğim?
Biraz koy. Biraz bekleyeyim.
Suyu kapatır mısın?
Aa,
Suyu kapat anneciğim. Sen bizimle beraber puding yapma işinden vazgeçtin galiba.
vazgeçmedim.
Ama öyle görünüyor.
Ama cidden susarmış şu paket.
Biraz.
Niye sıkıyorsun formu ya? Arkadaşlar sana kızıyor.
Arkadaşlar sana
Niye, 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 niye? Ne, ne, de, ne diyorsun?
göbeğini kapat diyorum. Bakınız Levent Emir'in göbeğine. Siz böyle şeyler yapıyor musunuz arkadaşlar?
Ben bebeğim.
Ne kadar ayıp değil mi?
Ya her tarafım taşınıyor, ne yapayım ya?
Neden kaşınıyor her tarafın?
Bilmem ki. Teyze, senin evinde bu mu yapılıyor ya?
Evet.
Tatlıcı teyze. <laughs> Bir ses dur, dur. Bakayım. Öpsün.
Biraz altını kıstığımız için şu anda böyle. Arkadaşlar. Evet.
Yapmıyor.
Levent Emir, bana bakarak görüşlerini söylemek ister misin?
Olmaz, kapatamayız.
Kapatmayacağız aşkım. Şimdi onları bu kakaoluların üzerine koyacağız.
Aa, yaşasın harika.
Kaşık vereyim mi sana?
<laughs>
Sana kaşık vereyim mi?
Vay!
Dikkat et, düşersin. <laughs> Popişin çarptı değil mi?
Nerede taşı?
Nerede? Çekmecede olabilir mi acaba?
Aa, tamam, çekmeceye bakayım.
Ben vereceğim sana. Sen otur. Sen otur, ben vereceğim sana.
Bana Adım da Toplu Tav.
Evet arkadaşlar.
Yombası.
Levent Emir her zaman gibi saçmalamaya başladı.
<laughs> Aa, aa, senin olmuş boy ama benim de böyle olmalı.
Biz en iyisi sizinle. Heh. Olsun anneciğim. O acemi işi.
Aa,
Şimdi Levent Emir buradan e, yaptığı pudingin üzerine şimdi vanilyalı puding ekleyeceğiz. Böyle.
şimdi
Evet, ekle bakalım Levent Emir sen de. Böyle iki renk bir e, görünüme kavuşacak.
taşığımı verir misin?
Kaşığımı neden vereyim anneciğim? O senin kaşığın, bu da benim kaşığım.
Ya anne o çok ayıyor.
Bırak, bırak oğlum. Hayır anneciğim.
Çok çok güzel ayıyor.
Bak sen, sen bunun... O da çok güzel alıyor. Sen bence onun almasını bilmiyorsun.
Aa, ama ama o az az ayıyor. Tamam ya, bu da çok ayıyor ya.
Şöyle. Tabii ki çok alır. Şöyle devam ediyoruz. Ve Levent Emir de devam ediyor. Ve mükemmel bir çalışma oluyor bence. Sence oğlum?
Ama hadi aynı anda taşıyımızı yapayım. Hadi sen de söğüt buraya, ben de.
Hadi bakalım. Beraber <laughs> yapıyoruz, evet. Levent Emir'le. Biraz.
Buraya yaptım. O.
Levent Emir yine ayağına damlattı. Hadi devam ediyoruz. Onu yaptın mı? Şimdi öbürkünü vereyim sana.
Çi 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 çi.
Biraz daha koymalısın ona. Evet. Harika gidiyorsun anneciğim. Mükemmel gidiyorsun. Bakalım oldu mu? Evet, o olmuş. Kaşığını al oradan. Şimdi, şimdi öbürkünü vereyim sana. Bunu alalım. Buraya koyalım ve bunu devam etmelisin.
Şimdi yapmışsın sana. Bana tam aa, şaşırmışım.
Hadi sen onu yap anneciğim. Bence de al kaşığını, al kaşığını.
Çocukluktan bunu arıyordum aslında, değil mi?
Evet. Komik bir çocuk olacaktın galiba.
Evet.
Ve anne bu duruma çok gülecekti değil mi?
Hı hı.
Neyse ki kendini güldürmedin.
Bak.
Ay dökülüyor. Dikkat et. Aa oğlum sen ne yaptın?
Ya.
<laughs> Öyle olmayacak. İki renk birbirine girmeyecek. Başka kaşık vereyim sana.
Size
Birbirine girmeyecek. Sana şimdi başka kaşık verelim.
birbirine giymek istiyor. Birbirine giysin.
Ha, birbirine girmeyecek. Ayrı ayrı olacak. Anladın mı?
Anladım.
Karıştıra karıştıra alman daha mantıklı, evet. Şimdi al içinden. Harikasın.
Peki bunu kimlerle yemek istersin?
Ha?
Kimlerle yemek istersin?
Sa sadece de Yiğit ya.
Sadece Yiğit'le mi?
Evet.
Ama arkadaşların çok var senin etrafında.
Ya. O zaman Zeynep abi, Musa, Yırtıcı abi, Mahmut abi.
Yırtıcı abi kimdi?
O benim eski dostum abim.
Eski dostun ve abin.
Evet.
Şimdi bitti mi işimiz acaba?
Bitmedi saçmalama. Benim için daha bitmedi.
Biraz daha sıyır bence içinden. Sıyır sıyır sıyır.
Dört, dört, dört.
Dökülmez o, böyle yapman lazım bak. Böyle böyle böyle. Al. Bak çok alıyor, gördün mü senin kaşığında?
Sen taşından kurtarıyor.
Evet, benim kaşığımdan daha çok alıyor senin kaşık.
Hadi
Aa, çok üzüldüm. Hmm, ağlamak istiyorum.
sen de bunu ayabilirsin.
Evet. Böyle bir görünüme sahip.
Bu halde
Beğendin mi?
sen de benim taşımı ayabilirsin.
Damlattın her yere. Hmm, alabilirim. Demek ki bizim işimiz artık bitmiş.
Bu, bu sayıştı da bu ya.
Tamam, şimdi buradan çık. Süslemesinde görüşürüz arkadaşlar. Tekrar söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam tamam, abartma.
Arkadaşlar şimdi biz siz diyecek. Şu, şunları yemeye başlayalım. Ben bunu yeme, yemek istememiştim.
Hadi şimdi süsleyelim biraz.
Şunları yemeyeceğim.
Evet, biraz şimdi şöyle bir tane alalım.
Şunları yiyeceğim.
Şöyle kenara koyalım. Sen de koy. Bir tane al.
Satmadım mı?
Hı hı. Batırmadan. Öbürkünün kenarına, öbürkünün, öbürkünün pudingin kenarına koy. Neyse tamam. Şimdi birazcık bundan koyalım. Şöyle serpiştirelim. Senin kaşığın nerede anneciğim? Bak burada.
<laughs>
Birazcık da bundan koyalım. Şöyle.
Benim benim time de. Aa benim tam ya.
Sen de şimdi buna koy. Koy ona. Mükemmel. Şimdi diğerinden koy.
Ha?
Diğerinden koy. Diğerinden. Heh, ondan. Evet.
Ben bunu yemek istemiyorum.
Sana ondan koymayalım o zaman. Bir tane daha kivi koyalım mı?
Oyun.
Şimdi bundan koyalım bu şekilde. Birazcık şundan koyalım.
Bu yap, bunlar uyumuş, bu uyumamış. Bu da uyusun.
<laughs> Uyutmak mı istiyorsun?
Bu da uyudu.
Tamam. Şimdi bunu koyalım.
Bunlar da uyusun.
Tamam, şimdi bunları da koyalım.
İki tane işte.
Şimdi diğerlerine de yapalım mı?
Yaşasın.
Al senin pudingini yapalım.
Yaşasın. Benim body'im güzel olmuş. Bu, bu teşhis olmuş olmuş.
Tam bunları istersen yapmayalım. Bunları kapaklayalım, koyalım dolabımıza. Yerken süsleriz, tamam mı?
Yaşasın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hayır, kapatmayayım.
Hoşça kalın. Şu anda biz çayımızı demledik ve babamız gelince çay keyfi yapacağız.
Hayır, kapatmayayım.